Evet, saygıdeğer katılımcılar hoş geldiniz. Belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi üç Taksim dört yüz otuz altı bin yüz yetmiş beş ihale kayıt numaralı inşaat malzemeleri alımı işi. İşimizin toplam yaklaşık maliyeti sekiz milyon yirmi bir bin iki yüz elli dört Türk Lirası seksen dokuz kuruş. Tekrar ediyorum. sekiz milyon yirmi bir bin iki yüz elli dört Türk Lirası seksen dokuz kuruş. İşimiz kısım olduğu için dokuz kısım. Kısımların e, ayrı ayrı toplam yaklaşık maliyetlerini okuyorum. Birinci kısmın bordür parke alımının yaklaşık maliyeti toplamı iki milyon iki yüz üç bin üç yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki milyon iki yüz üç bin üç yüz Türk Lirası. İkinci kısmın sandviç panel alımının toplam yaklaşık maliyeti dört yüz doksan iki bin iki yüz on altı Türk Lirası elli kuruş. Tekrar ediyorum. dört yüz doksan iki bin iki yüz on altı Türk Lirası elli kuruş. Üçüncü kısım yapı malzemeleri alımı altı yüz kırk yedi bin üç yüz otuz Türk Lirası elli kuruş. altı yüz kırk yedi bin üç yüz otuz Türk Lirası elli kuruş. Dördüncü kısım demir alımı bir milyon dört yüz yetmiş iki bin sıfır elli bir Türk Lirası otuz üç kuruş. Tekrar diyorum. bir milyon dört yüz yetmiş iki bin elli bir Türk Lirası otuz üç kuruş. Beşinci kısım panel çit malzemeleri alımı üç yüz otuz beş bin altı yüz Türk Lirası doksan beş kuruş. üç yüz otuz beş bin altı yüz Türk Lirası doksan beş kuruş. Altıncı kısım boya malzemeleri alımı bir milyon altmış dört bin sekiz yüz yetmiş dört Türk Lirası elli beş kuruş. bir milyon altmış dört bin sekiz yüz yetmiş dört Türk Lirası elli beş kuruş. Yedinci kısım M D F lam alımı beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz sekiz Türk Lirası seksen kuruş. beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz sekiz Türk Lirası seksen kuruş. Sekizinci kısım genel hırdavat malzemeleri alımı bir milyon iki yüz on beş bin yedi yüz yetmiş iki Türk Lirası on sekiz kuruş. bir milyon iki yüz on beş bin yedi yüz yetmiş iki Türk Lirası yedi yüz yirmi iki Türk Lirası on sekiz kuruş. Dokuzuncu kısım el aletleri alımı kırk bin iki yüz elli Türk Lirası sekiz kuruş. kırk bin iki yüz elli Türk Lirası sekiz kuruş. Evet, ihalemize teklif veren istekli sayısı on. Sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sırada Arintek Hırdavat Teknik Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sırada Setvölü Yapı Mobilya Dekorasyon Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sırada Mir Hırdavat İnşaat Taahhüt Otomotiv İnşaat Malzemeleri Dekorasyon Boya Hayvancılık Turizm Taşımacılık İthalat İhracat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Dördüncü sırada Ateş Konstrüksiyon Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sırada Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
Altıncı sırada Başar Koçar. Yedinci sırada Aydınhan İnşaat, İnşaat Malzemeleri, Dayanıklı Tüketim Malları, Elemanları, Tekstil, Taşımacılık, Gıda, Tarım, Hayvancılık, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sekizinci sırada Yalova Ünlü Nakliyat Hizmet, İnşaat, Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Dokuzuncu sıradaki istekli İpek Hırdavat, Demir Çelik, Elektronik, Taahhüt, Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Onuncu sırada Hasan Akgün Peyzaj, İnşaat, Hafriyat, Nakliyat, Petrol Ürünleri, Endüstriyel Makine, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci sıradaki isteklinin teklifini açıyoruz. Açmamışız. Evet, birinci sıradaki istekli Arintek Hırdavat Teknik Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Ayrı ayrı okuyayım. Altıncı kısmın teklif vermiş. Altıncı kısım toplamı beş yüz elli beş bin beş yüz on beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum. Altıncı kısım toplamı beş yüz elli beş bin beş yüz on beş Türk Lirası. Sekizinci kısım teklif toplamı dokuz yüz sekiz bin dört yüz iki Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dokuz yüz sekiz bin dört yüz iki Türk Lirası. Toplam teklifi bir milyon dört yüz altmış üç bin dokuz yüz on yedi Türk Lirası. Tekrar ediyorum. bir milyon dört yüz altmış üç bin dokuz yüz on yedi Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken geçici teminat miktarı kırk üç bin dokuz yüz on yedi Türk Lirası elli bir kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. kırk dört bin lira tutarında yirmi sekiz sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan.
İkinci sıra numaralı istekli Setvoli Yapı Mobilya Dekorasyon Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin birinci kısma vermiş olduğu teklif bir milyon altı yüz elli bin Türk Lirası. Üçüncü kısma teklif vermiş. Üçüncü kısım teklif toplamı dört yüz seksen iki bin dokuz yüz on beş Türk Lirası. Dördüncü kısma teklif vermiş. Dördüncü kısım teklif toplamı bir milyon altı yüz elli bir bin altı yüz Türk Lirası. Beşinci kısım teklifi üç yüz yetmiş bin dokuz yüz Türk Lirası. Altıncı kısım teklifi sekiz yüz yetmiş iki bin üç yüz Türk Lirası. Yedinci kısım teklifi altı yüz yetmiş üç bin yüz on Türk Lirası ve toplam teklifi beş milyon yedi yüz bin sekiz yüz yirmi beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum, beş milyon yedi yüz bin sekiz yüz yirmi beş Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz yetmiş bir bin yirmi dört Türk Lirası yetmiş beş kuruş. İstekli yüz seksen bin tutar değerinde yirmi bir sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. üç sıra numaralı istekli Mir Hırdavat İnşaat Taahhüt Otomotiv İnşaat Malzemeleri, Dekorasyon, Boya, Hayvancılık, Turizm, Taşımacılık, İthalat, İhracat, Ticaret, Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli altıncı kısmın teklif sunmuş. Sadece altıncı kısmı teklif sunmuş. Ee, teklif tutarı yedi yüz elli sekiz bin yüz kırk beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum, yedi yüz elli sekiz bin yüz kırk beş Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yirmi iki bin yedi yüz kırk dört Türk Lirası otuz beş kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. Yeterlik bilgiler tablosuna bakalım.
İstekli Kepez Belediye Başkanlığı Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün belediyemiz hesabına yirmi üç beş iki bin yirmi üç tarihinde yirmi beş bin tutarında nakit olarak yatırdığını beyan etmiş. dört sıra numaralı istekli Ateş Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekli iki sıra numaralı kısma sunmuş olduğu teklif yedi yüz kırk bir bin iki yüz Türk Lirası. Üçüncü kısma sunmuş olduğu teklif beş yüz seksen yedi bin iki yüz Türk Lirası. Toplam teklifi bir milyon üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz dokuz bin sekiz yüz elli iki Türk Lirası. İstekli kırk iki bin tutarında yirmi iki sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Beşinci sıradaki istekli Akbaba Taahhüt İnşaat İmalat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli sadece birinci kısma teklif sunmuş. bir milyon beş yüz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon beş yüz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk beş bin Türk Lirası. İstekli yüz yirmi bin Türk Lirası değerinde otuz bir sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. altı sıra numaralı istekli Başar Koçar teklifini açıyoruz. İstekli üçüncü kısma teklif sunmuş. üçüncü kısım teklif tutarı beş yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen dört Türk Lirası. beş yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen dört Türk Lirası. İstekli dördüncü kısma teklif sunmuş. Dördüncü kısım teklif toplamı bir milyon üç yüz sekiz bin iki yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon üç yüz sekiz bin iki yüz Türk Lirası. Beşinci kısmın teklif toplamı üç yüz yetmiş bir bin Türk Lirası.
yedinci kısım teklif tutarı dört yüz seksen beş bin dört yüz elli Türk Lirası. İsteklinin toplam teklifi iki milyon sekiz yüz on bin otuz dört Türk Lirası. Tekrar ediyorum, iki milyon sekiz yüz on bin otuz dört Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı seksen dört bin üç yüz bir lira iki kuruş. İstekli yüz bin T L tutarında yirmi bir sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. yedinci sıradaki istekli Aydınhan İnşaat, İnşaat Malzemeleri, Taşımacılık, Gıda, Tarım, Hayvancılık, Turizm, Sanayi, Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli sadece birinci kısma teklif sunmuş. Teklif toplam tutarı bir milyon beş yüz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon beş yüz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk beş bin Türk Lirası. İstekli elli bin tutarında yirmi beş sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. sekizinci sıradaki istekli Yalova Ünlü Nakliyat Hizmet İnşaat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İsteklinin altıncı kısmı sunmuş olduğu teklif tutarı ve sadece altıncı kısma sunmuş altı yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış Türk Lirası. Tekrar ediyorum, altı yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on dokuz bin üç yüz yetmiş sekiz Türk Lirası seksen kuruş. İstekli on dokuz bin yedi yüz elli Türk Lirası değerinde otuz bir sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. dokuzuncu sıradaki istekli İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
Birden fazla kısma teklif sunmuş. İkinci kısım teklif toplamı sekiz yüz yetmiş dokuz bin Türk Lirası. Üçüncü kısım teklif toplamı beş yüz elli dokuz bin Türk Lirası. Dördüncü kısım teklif toplamı bir milyon dört yüz kırk dokuz bin Türk Lirası. Beşinci kısım teklif toplamı üç yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası elli beş kuruş. Altıncı kısım teklif toplamı dokuz yüz doksan dokuz bin dört yüz Türk Lirası. Yedinci kısım teklif toplamı beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. Sekizinci kısım teklif toplamı dokuz yüz on sekiz bin dört yüz Türk Lirası. Dokuzuncu kısım teklif toplamı seksen dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. Toplam teklifi beş milyon sekiz yüz otuz dört bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası elli beş kuruş. Tekrar ediyorum. beş milyon sekiz yüz otuz dört bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası elli beş kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz yetmiş beş bin otuz dört Türk Lirası doksan dokuz kuruş. İstekli yüz seksen bin Türk Lirası değerinde yirmi beş sekiz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Evet, onuncu sıradaki istekli ve son istekli Hasan Akgün Peyzaj İnşaat Harfiyat Nakliyat Petrol Ürünleri Endüstriyel Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli sadece birinci kısma teklif sunmuş. Sunmuş olduğu teklif toplam miktarı bir milyon dokuz yüz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon dokuz yüz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı elli yedi bin Türk Lirası. İstekli altmış bin Türk Lirası değerinde sıfır iki on iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Yeterlilik bilgileri tablosu ihale komisyonu tarafından değerlendirdikten sonra isteklere elektronik ortamda kesinleşen.